Bunu yapman çok hoş ama yapmak zorunda değildin.
Benim için sakıncası yok.
Hayır yani Nancy'ye gelemeyebilirim dedim. Ama o çoktan oturma düzenini yapmış. Yani böyle bir davette de ev sahibini en kızdıran şey iki tane boş iskemle görmektir.
Çok endişeliydi. Yani senin yalnız kalman konusunda değil tabii. Sandalyelerin boş kalması konusunda.
Bak bu konuda sana teşekkür ederim. Gerçekten. Açık konuşacağım. Ben bu davette hiç kimseyi tanımıyorum. Herhalde Arnold'un arkadaşları daha ağırlıkta. Sonuçta ben Nancy'nin arkadaşıyım.
Hayır, bence eşit bir dağılım söz konusu.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman ben sandığımdan daha az Nancy'nin arkadaşını tanıyormuşum. Ay bu da üzücü tabii. Oysa ben kendimi Nancy'nin en yakın, en sevdiği arkadaşlarından biri sanıyordum. Ama sana benden bahsetmiştir kesin.
Aslında hayır, bahsetmedi. Yani hatırlamıyorum.
Aa, o zaman sen benim kadar yakın arkadaşı değilsin demektir.
Biz birlikte büyüdük yalnız.
Aa, öyle mi?
Evet, abi kardeş gibiyiz.
Oo.
Haftada en az 2 gün onlardayım.
He, he, anladım. Ay ne kadar şık bir davet değil mi?
Evet öyle.
İçlerinde smoking giymeyen de bir tek sen varsın.
Biliyorum. Nancy söylemeyi unuttu.
Hayır yani, sen rahatsız değilsen ben de değilim.
Evet, değilim.